Aile kurma hayali. Biliyorum bu yolda bazen insan kendini kaybolmuş hissedebiliyor, değil mi? İşte tam da bu yüzden buradayız. Eğer bir rehber, bir yol haritası arıyorsanız doğru yere geldiniz. Bu bölümde modern tıbbın en büyük mucizelerinden birini, yani tüp bebek tedavisini enine boyuna konuşacağız. Belki bu yola daha yeni çıktınız, belki de bir süredir deniyorsunuz ve aklınızda o malum sorular dönüp duruyor. Neden olmuyor? Şimdi ne yapacağız? Şunu bilmenizi isterim ki bu soruları soran tek kişi siz değilsiniz. Yalnız değilsiniz. Bu yolculukta bize kimin rehberlik edeceğini de hemen söyleyeyim. Alanında gerçekten çok yetkin iki isim var. Doktor Filip Taşhan ve Doktor Emine Özel Taşhan. Şimdi onların tecrübelerinden damıtılmış bilgilerle konunun en derinine inmeye hazır olun. Peki, yol haritamızda neler var? Hızlıca bir bakalım. Önce tüp bebek ne zaman gerekli ona bakacağız. Sonra kimler aday, teşhis süreci nasıl işliyor, ne gibi tedaviler ve zorluklar var ve tabii ki en sonda da geleceğin teknolojilerine göz atacağız. O zaman ilk ve en temel soruyla başlayalım. Ne zaman bir uzmandan destek almayı düşünmek lazım ve neden zamanlama bu kadar kritik? Hadi görelim. İşte bu konuda Doktor Emine Özel Taşhan'ın uyarısı çok net. Yaş burada en kritik faktör. Diyor ki, eğer otuz beş yaşın altındaysanız ve bir senedir düzenli denemenize rağmen gebelik oluşmadıysa bir uzmana danışmanın vakti gelmiş demektir. Ama otuz beş yaşın üzerindeyseniz bu süre bir yıl değil, sadece altı ay. Neden mi? Çünkü o eşikten sonra biyolojik saatimiz biraz daha hızlı tiktaklamaya başlıyor.
Şimdi Doktor Filip Taşhan'dan gelen çok ama çok önemli bir söze dikkat çekmek istiyorum. Bazı çiftler için tüp bebek son çare değil, ilk tedavi seçeneği olabilir. Bakın bu cümle tüp bebekle ilgili o klasik algıyı tamamen yıkıyor. Hani hep en son çare diye düşünülür ya, aslında hiç de öyle değil. Bazen hedefe giden en akıllıca, en kısa yol olabiliyor.
Peki nedir bu bazı durumlar? Yani kimler için tüp bebek ilk ve en doğru seçenek? Gelin şimdi doğrudan tüp bebek tedavisine yönlendiren o özel koşullara ve adaylara bir bakalım.
Kadınlar için duruma baktığımızda bazı senaryolar bizi direkt tüp bebek yoluna sokuyor. Nedir bunlar? Mesela yumurtalık rezervinin azaldığını gösteren A M H hormonunun bir nokta birin altında olması veya her iki tüpün de tıkalı olması, çikolata kistleri yani endometriozis, ikiden fazla başarısız aşılama denemesi geçirmiş olmak ya da ailede genetik bir hastalık riski taşımak, bunlar hep güçlü nedenler.
Tabii ki bu iş bir takım oyunu. Madalyonun bir de erkek tarafı var. Erkeklerde de orta ve ağır dereceli sperm problemleri varsa, yani sayı çok düşükse, hareketlilik zayıfsa ya da şekilde yani morfolojide bozukluklar varsa, tüp bebek en mantıklı ve en etkili çözüm olarak karşımıza çıkıyor.
Hatta bakın, size kritik bir eşik söyleyeyim, beş milyon. Eğer sperm sayısı beş milyonun altındaysa, doktorlar genellikle diğer yöntemlerle zaman kaybetmeyelim, doğrudan tüp bebekle başarı şansımızı artıralım diyorlar. Herhangi bir tedaviye başlamadan önce, tıpkı bir seyahate çıkmadan önce olduğu gibi bir yol haritasına ihtiyacımız var ve bu harita kişiye özel olmalı. İşte bunun için de hem kadın hem de erkeğin detaylıca değerlendirilmesi gerekiyor.
Peki bu harita nasıl çiziliyor? Süreç genelde dört basit adımdan oluşuyor. bir. Doktorunuzla uzun uzun konuşup bir ultrason muayenesi oluyorsunuz. iki. Kadından A M H gibi önemli hormonları görmek için bir kan testi isteniyor. üç. Aynı anda erkekten de spermiyogram yani bir sperm analizi yapılıyor. Ve dört. Eğer doktor gerek görürse tüplerin durumunu görmek için rahim filmi yani H S G çekiliyor.
Şu A M H'yi biraz daha açalım çünkü gerçekten çok önemli. Antimüllerian hormon basitçe bir kadının yumurtalık rezervi, yani geriye ne kadar yumurtası kaldığı hakkında bize en iyi bilgiyi veren kan testi. Adeta bir yumurta bankası raporu gibi düşünebilirsiniz ve tedavi planı tamamen bu değere göre şekilleniyor.
Tamam, teşhisler yapıldı, yol haritası belli ama bazen yolda karşımıza özel durumlar, yani bazı engeller çıkabiliyor. Peki bu durumlarda ne yapılıyor? Gelin onlara bakalım.
Mesela laparoskopi, yani kapalı ameliyat. Bu herkese yapılan bir şey değil ama Doktor Filip Taşhan'ın belirttiği gibi eğer tüplerde hidrosalpinks yani sıvı birikmesi gibi bir sorun varsa ya da beş santimden büyük çikolata kistleri mevcutsa, embriyonun rahme daha iyi tutunabilmesi için tüp bebekten önce bu küçük operasyon gerekebiliyor. Bir diğer özel durumda polikistik over sendromu yani P C O S. Bu oldukça sık görülen hormonal bir durum. P C O S'li hastaların yumurtalıkları ilaçlara karşı çok daha hassas olabiliyor. Bu yüzden tedavi sırasında çok dikkatli bir planlama ve doz ayarlaması yapılması şart.
İşte tam da bu hassasiyet yüzünden P C O S hastaları için hepsini dondur denen bir strateji uygulanıyor. Bu aslında hayati bir güvenlik önlemi. Ne yapılıyor? Yumurtalar toplandıktan sonra oluşan bütün sağlıklı embriyolar donduruluyor. Bu sayede hem kadının vücudu dinlenmiş oluyor hem de O H S S denen ciddi bir riskin önüne geçiliyor. Transfer ise bir sonraki ay, vücut sakinleşince en güvenli zamanda yapılıyor.
Ve geldik en heyecan verici kısma. Tıp durmuyor, sürekli ilerliyor ve tüp bebek alanında da gerçekten umut veren harika yenilikler var. Hadi geleceğin teknolojilerine bir göz atalım. Mesela mozaik embriyolar. Bu ne demek? Genetik test yapıldığında bazı hücreleri normal, bazıları ise anormal çıkan embriyolar demek. Yakın zamana kadar bu embriyolara hiç şans verilmiyordu ama artık işler değişti.
Yapılan yeni araştırmalar inanılmaz bir sonuç ortaya koydu. Belirli tipteki mozaik embriyolar transfer edildiğinde yüzde yirmi beş ila otuz arasında sağlıklı bebek sahibi olunabiliyor. Düşünsenize, bu oran ne kadar büyük. Eskiden hiç şansı yok denilen çiftler için bu yepyeni bir umut demek.
Geleceğin tedavileri demişken iki tanesinden bahsetmeden olmaz. Egzozom ve P R P. Özellikle Doktor Emine Özel Taşhan'ın üzerinde çalıştığı egzozom tedavisi, hücreler arası iletişimi sağlayan minicik moleküllerle hem yumurtalık rezervini hem de sperm kalitesini iyileştirmeyi amaçlıyor. P R P ise kişinin kendi kanından elde edilen zengin plazmayla özellikle rezervi azalmış genç kadınlarda yumurtalıkları yeniden aktive etme potansiyeli taşıyor. Gerçekten heyecan verici gelişmeler.
Evet, gördüğümüz gibi teşhisten en ileri teknolojilere kadar her şey aslında her çifte özel bir yol haritası çıkarmak için kullanılıyor. Hadi şimdi tüm bu konuştuklarımızı toparlayalım ve aklımızda kalması gereken en önemli noktalara bir bakalım.
Peki, bu bölümden cebimize ne koymalıyız? Birincisi, yaş faktörü çok kritik, o yüzden yardım istemek için beklemeyin. İkincisi, bu bir takım oyunu, hem kadın hem de erkek birlikte değerlendirilir. Üçüncüsü, size özel bir tedavi planı yapılır, herkese aynı diye bir şey yok. Ve son olarak, teknoloji sürekli gelişiyor, bilim yeni imkanlar sunuyor, umudu asla kaybetmemek lazım.
Unutmayın, bilgi en büyük güç. Artık elinizde bu yolculukla ilgili çok daha net bir harita var. Peki, şimdi bu bilgilerle donanmış bir şekilde aile hedeflerinize doğru atacağınız o bir sonraki adım ne olacak? İşte bu soru, sizin hikayenizin bir sonraki bölümünü başlatacak olan soru.